Avrupa'da transfer döneminin kapanmasına saatler kala sıcak dakikalar yaşanıyor. Galatasaray'ın gündemindeki Ederson için Fenerbahçe'nin devreye girdiği öğrenildi. İtalyan basınında yer alan haberlere göre, Sarı lacivertliler, Manchester City ile temas kurdu. Daha fazlasını verdiler. Galatasaray'ın yaptığı on milyon euroluk teklifin kabul edilmediği belirtilirken, İngiliz kulübünün Fenerbahçe ile masaya oturduğu ifade edildi. Yağız Sabuncuoğlu'nun aktardığı bilgiye göre, Sarı lacivertlilerin ise on iki milyon euroya kadar çıktığı iddia edildi. Okan Buruktan maç sonu açıklama üç ila birlik Çaykur Rizespor maçının ardından kaleci transferi hakkında konuşan Okan Buruk şu ifadeleri kullanmıştı. Maç içerisinde dışarıda ne oluyor bakamadık. En hareketli saatlerdeyiz. City'nin kaleci rotasyonu, birçok oyuncu girişi çıkışı bekleniyor. Maç sonrası daha konuşmadım, birazdan o toplantıya katılacağım. Kaleciyle ilgili haber vereceğim.